Arkadaşlar tekrar merhaba, karşınızdayım yeniden. Ee, bugün size bir Game Controller, mobil oyunlar için Game Controller tanıtacağım. Ee, uzun süredir bakıyordum, ee, böyle işe yarayan bir Game Controller bulmaya çalışıyordum. Bir tane buldum. Ee, birazdan onun kutusunu birlikte açacağız ve incelemesine e, bakacağız. Bu e, iOS ve Android cihazlarda çalışıyor bu cihaz. Birazcık e, deneme fırsatım oldu. Gayet güzel. Oyunlarda size etkisi olacak, katkısı olacak bir cihaz diye düşünüyorum. Ee, şimdi videoya geçelim. Bakalım e, bu aleti beğenecek misiniz? Hadi videoya.
Evet arkadaşlar, e, cihazın kutusu bu şekilde. OZKAK diye bir marka. E, dediğim gibi bunun telefon için olanı da var. Ben tablet için olanını aldım. Şimdi kutusuna şu şekilde sade bir beyaz bir kutusu var. Açalım bakalım. Çok fazla bir şey yok. Şöyle arkadaşlar açtığımızda e, bir tane kullanma kılavuzu var. Ve iki tane de bir parçadan oluşmakta. Şöyle çıkartayım. Şöyle bir alet. Bunları tabletin yanına şu şekilde sıkıştıracağız. İki tane tetik tuşu var. Bir altta şurada, bir de şurada üstte. Bu ateş için bunu da farklı bir e, atama yapabilirsiniz. Sesleri fena değil. Plastik bir madde kullanılmış. Aman aman çok kaliteli de bir şey değil ama e, oyun oynadığımız zaman gayet başarılı oyun oynayabiliyoruz. C amblemi de var. Yani çok da kalitesiz değil. İkinci parçasını çıkartalım. O da onun bir eşi. Gene bu şekilde. Şu şekilde takılacak arkadaşlar. Şöyle bakın şurada şunlar şöyle iPad'e, tableti yanlarından geçecek. Bu da yine bu şekilde geçecek. Ee, şöyle bir bir tanesinde şöyle bir fark var. Şurada gördüğünüz gibi bir şurada bir şarj bölümü bulunmakta. Eski tip bir U S B girişi var. Buradan e, şarj ediyorsunuz. Şarj ettikten sonra kullanabiliyorsunuz. E, burada herhangi bir gördüğünüz gibi hani e, o basit olan cihazlardaki gibi klips şeklinde sıkıştırma, yani şuradan bastığınız zaman sıkıştırma işlemi yapıyor biliyorsunuz. Öyle bir cihaz değil. Birazcık daha gelişmiş. Buradan temas ettiği için buradan e, elektrik yoluyla e, butonları hareket ettiriyor. Butonlara basıyor. O yüzden de bir tık daha iyi bir cihaz diyebiliriz.
Ee, şimdi tableti getireyim ben. Tablette e, nasıl takıldığına bakalım. Şunu kaldıralım. Evet arkadaşlar. Tabletimi getirdim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu şekilde şu OZKAK yazan tarafı sol taraf, ben bu şekilde kullanıyorum. Şu şekilde şöyle geçiriyorsunuz arkadaşlar. Aynı bu şekilde duruyor. Şu şekilde. Gene bunu da bu şekilde şöyle şöyle göstereyim. Şu şekilde araya sokuyorsunuz. İki tane klipsin arasına. Ondan sonra şöyle yapalım. Kullanım şekli bu. Arkadan da şöyle tutuyorsunuz. Şöyle. Buradan da alttaki tuşları hareket ettiriyorsunuz. Buradan üstleri. Gayet başarılı bir şekilde hareket ediyor tuşlar. Bastığınız zaman iletişimi iyi yani. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde, yani şöyle. Arkadan da şu şekilde duruyor. Şimdi burada e, ayarlarını tabii e, siz yapacaksınız. Mesela ben P U B G oynuyorum. P U B G'de şöyle yapalım arkadaşlar. Ben size ayarları göstereyim. Butonları özelleştire geldiğiniz zaman şuradan ona göre ayarlamasını yapıyorsunuz yani. Ben şöyle oynuyorum. Şöyle biraz daha aşağı kaydıralım. Hmm, burada şu şekilde butonlara denk getiriyorsunuz. Bunu da öyle kaydırıp şöyle mesela dürbün, ateş etme. Burada ateş etme, üstte dürbün burada. Şurada da işte ne bileyim sağ sol yana yatmalar gibi, eğim gibi ayarlama imkanınız var. Bu sizin isteğinize bağlı. Nasıl istiyorsunuz arkadaşlar? O şekilde butonları kendinize göre atayabiliyorsunuz.
Şu OZKAK yazan tarafında tablet üzerindeyken şurada bir açma kapama butonu var. Bunu açmadan devreye girmiyor. Bakın şöyle basayım. Evet, gördüğünüz gibi yanıp sönmeye başladı. Şu an cihaz açık.
Basılı tutuyoruz ve kapanıyor. Bunu açmadan e, cihaz devreye girmiyor. Onu da e, baştan söyleyeyim. E, böyle bir cihaz. Şimdi bir de bunun nasıl oynandığını, oynanışını size göstereyim. E, böyle bir cihaz. Şimdi bir de bunun nasıl oynandığını, oynanışını size göstereyim. E, ondan sonra videoyu sonlandırırım. Belki almak isteyen arkadaşlar olur. Onlar da e, fikir sahibi olsunlar diye bu videoyu çektim arkadaşlar. Şimdi e, bakalım nasıl oynanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, oynanışını da size göstereyim. Şöyle kaymış.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Şu sesleri bir kapatalım. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ekranı tam göremiyorum. Sadece size göstermek için oynayacağım. İyi oynayamayacağım çünkü. Ekranı şu şekilde. Ben şimdi şöyle eğim yaptım alt tuşlara. Sol ve sağ olarak altları bu şekilde ayarladım. Dürbün ve ateş olarak da ayrıca ayarladım üstleri. Zaten bir üstte bir altta her kolda ikişer iki tane tetik tuşu var. Göremiyorum bu arada. Şöyle gidelim. Burada duruyor. Evet, kolaylaştırıyor oyunu. Onu size başta söyleyebilirim. Ekrana bakıyorum bu arada. Hani güzel gözüksün diye. Şöyle gözüküyor herhalde. Şöyle bakalım. Dürbün burada. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada düşmedi.
The blue team is in the lead. Clear! Cover me!
Şurada biri var. Evet. Şöyle bombaladılar. Tek silahla oynuyorum. Şöyle alt. Sol sol eğim. Sağ sağ eğim. Sol dürbünü yaptım. Sağ üstü de ateşe ayarladım. Yani böyle ani mesela ateşlerde Gördüğünüz
Kill! No mercy! Cover me!
faydası oluyor. Bu ne yapıyor?
Dead! Reloading!
Dürbünü açtım. Tam da önümü göremiyorum zaten.
The blue team is about to win!
Şöyle pil azdı. Devam edelim.
Target down!
Ben de tam alışamadım. O yüzden biraz yabancılık çekiyorum. Daha çünkü birkaç sefer oynadım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar oynanışı da tekrar arkayı göstereyim. Yani son kez size fikrimi söyleyeyim. Ee, bence alınır. Oyunda size ufak ya da çok e, oynayacağınız oyuna bağlı. E, nasıl oynadığınıza elinize bağlı. E, ama az ya da çok dediğim gibi size katkıda bulunacağından e, eminim. Ben bile şurada bir iki oyun oynadım. Yani bir katkıyı gördüm. Yani almak isteyen arkadaşlar olur. Ben bunun, bu videoyu çekmemin sebebi zaten e, almak isteyen arkadaşlar olursa bir fikir sahibi olması içindir. E, vallahi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. E, herkese iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Yeni bir videoyla inşallah görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin.